Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. 20 senedir CHP'liyim, Kılıçdaroğlu'nu tanımıyorum. Değerli izleyenler, Ankara Kahramankazan'da sokak röportajında konuşan bir vatandaş 20 yıldır CHP'li olduğunu ama yine de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı destekleyeceğini söyledi. Kılıçdaroğlu'nun terör örgütü PKK ile yan yana yürümesine tepki gösteren vatandaş şunları söyledi. Ben Cumhuriyet Halk Partiliyim ama Erdoğan gibi lider Türkiye'ye 4 tane gelmiştir, bundan sonra gelmez. PKK ile kol kola gezenlerle benim hiçbir işim olmaz. Vatan millet ezan sevgisi olmayan bir insana ben boşuna oy verdim. Ben 20 sene CHP'nin üyesiydim ama PKK ile kol kola gezdiği için ben Kılıçdaroğlu'nu tanımıyorum. Bu ülkeyi refaha çıkaracaksa yine Recep Tayyip Erdoğan çıkarır. Allah Erdoğan'ı başımızdan eksik etmesin. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşçakalın.